Merhaba arkadaşlar, ben Caner. Bugün sizinle beraber Witcher bir oyununa Texture mod, Grafik modu, Türkçe yama ve oyunu güzelleştirecek beş ayrı modla karşınızdayım. Hadi o zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ekranınız gelmiştir. Şimdi ben size videonun açıklamalar kısmında bir tane link vereceğim. Oradan Driver'a geleceksiniz. Ee, toplam sekiz yüz dokuz megabaytlık bir dosya indireceksiniz. Bakın şurada webcam'in yanında indir logosu var. Buna bir kez tıklıyorsunuz ve dosyayı indiriyorsunuz. İndirdikten sonra WinRAR'ı masa üstüne atıyorsunuz ve bu WinRAR'ı tutup bu şekilde atıyorsunuz. Toplam klasörün boyutu arkadaşlar iki gigabayt. Şöyle gördüğünüz gibi iki virgül otuz gigabayt. Şimdi The Witcher bir modları klasörünü açıyoruz. Burada Texture mod, Grafik modu, Türkçe yama beş tane mod var. Bakın kurulum sıralaması diye ben bir şey koymuşum. Burada Texture mod var. Siz eğer bu beş tane modu çalıştırmak istiyorsanız bu Texture modunu kurmak zorundasınız arkadaşlar, ne yazık ki. Haberiniz olsun yani. Bunlardan bir tanesini bile yapmak istiyorsanız bunu indirmek zorundasınız. Ha, bu Türkçe yama isteğe bağlı, grafik modu da isteğe bağlı. Onun haricinde her klasörün içinde bu, bu, bu modun orijinal linki var. Bakın Texture mod olsun, Türkçe yama olsun, hepsinde var. Şimdi ilk başta Texture moduyla başlıyoruz. Texture modunu açıyorum. Burada açman gerekenler diye ben bir fotoğraf koymuşum. Buna geleceğiz. İlk başta her dosyada, yani her programda diyeyim. Mesela sağ tıklayın, özellikler deyin ve uyumluluk ayarının Windows sekiz ve bu programı yönetici olarak çalıştır olduğunun açık olduğundan emin olun. Bunu Texture modunda, grafik modunda, ayrı olarak Türkçe yamada yapacaksınız. He, bu arada videoyu ileriki bir tarihte izliyorsanız bu Reshade sürümünün, yani grafik modu sürümünün altı nokta beş nokta bir değil daha üst bir sürüm olabilir. Bunu da Reshade'in kendi resmi sitesine giderek, e, yeni güncel halini indirebilirsiniz. Şimdi programı çalıştırıyorum. Epey bir konuştuk çünkü. İngilizce diyoruz burada. OK diyoruz. Burada oyununuzun kurulu olduğu klasörü seçeceksiniz. Hemen ben de oyun Steam'de inik. Yerel disk E, Steam, Steam Apps, Common ve en aşağıda The Witcher Enhanced Edition var. Bunu seçiyorsunuz ve Select Folder diyorsunuz. Şurada bir yükleniyor şu an bir. iki dakika. I agree diyorsunuz. Lisans anlaşmasını kabul ediyorsunuz. Şöyle. Next diyorsunuz. Next diyorsunuz. Şimdi yapmanız gereken işlem şu.
Şimdi şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Şunu ben bir geri alayım. Şunu şöyle gözükecek bir şekilde ayarlayayım kendime. Şimdi bakın, bunun haricinde sakın buradan bir şeyi kapatmayın. Ya örnek veriyorum. Bunların hepsi açık. Siz buradan diyorsunuz ki ya ben yeni diyalog yazısı istemiyorum, kapatayım. Yapmayın. Bu modu çalıştırmak istiyorsanız arkadaşlar buradakinin hepsinin seçili olması lazım. Şimdi interface İngilizce, F C R Compatibility, tamam. New Dialog, bunu açın. Tamam. Bu e, eğer Souls like biraz seviyorsanız bunu açabilirsiniz. Item ikonları, karakter tekstürleri, F C R bu bununla bağlantılı. Set, Skyboxes, Ballad ve Trail Lips. Tamam, açık açık. Açık, açık, açık. Tamam. Install diyorsunuz. Bunu kapatıyorsunuz. Bunu böyle alıyoruz. Bu arada Texture modu arkadaşlar Türkçe yamayla da grafik moduyla da uyumlu. Bilginize. Ee, bu modların hepsini ben arkadaşlar Türkçe yama ve grafik modu dahil, onları dahil etmiyorum. Ee, Texture modunu ve o beş tane modu arkadaşlar Nexus mod sayfasından aldım. Türkçe yamayı donanım haberden. E, grafik modunu da kendim yaptım. Haberiniz olsun. Şimdi masa üstüne iki tane şey geldi arkadaşlar. Finish diyoruz. Tamam. Bir şey açılmıyor. Güzel. Şimdi benim size tavsiyem şu. Şu iki dosya var ya. Ya bunları alın. Bu şekilde buraya atın. Ya da masa üstünüzde dursun. Bunlarla sizin yakından uzaktan bir hiçbir şeyiniz yok arkadaşlar. Hatta şu ritmi denilen muhabbeti silebilirsiniz. Ama şu kalsın. Şu kalsın. Silmek için de arkadaşlar tekrardan bunu açıyorsunuz. Texture modunu. Remove var. Remove'a tıklıyorsunuz. Uninstall diyorsunuz ve siliniyor. Bu kadar basit. Dur bakalım. Tamam. Tamam. Şimdi her neyse. beş tane mod var, tamam mı? Buraya giriyoruz. Steam'i açıyorum. Yönet diyorum. Yerel dosyalara göz at diyorum. Bunu kapatıyorum. Ee, şimdi arkadaşlar data klasörüne giriyoruz. Burada bilgi diye bir klasör var, tamam mı?
Şimdi bakın ben buraya overwrite diye bir yazı yazmışım. Bu overwrite'ı kopyalıyorsunuz. Kapatıyorsunuz. Data klasörüne yeni bir tane klasör oluşturuyorsunuz. Ve buraya overwrite'ı yazıyorsunuz. Sonra overwrite klasörüne giriyorsunuz arkadaşlar. Ben şöyle büyük simgeler yapacağım. Mesela tam kılıç yenilenmesi. Mesela bunu kopyalıyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. Daha hızlı hareket modu. Yani e, Geralt karakteri arkadaşlar normalde oyunda yavaş koşuyor. Benim size tavsiyem yüzde on altılık oranı indirmeniz. Şunu alıyoruz, kopyalıyoruz ve buraya yapıştırıyoruz. Şimdi H D yüzler diyor. Bu atılacak klasöründeki tüm dosyaları kopyalıyoruz ve buraya yapıştırıyoruz. Yapay zeka ya, <laughs> özür dilerim. Yapay zeka ile ölçeklendirilmiş yükleme ekranları. Yani oyundaki yükleme ekranlarını daha H D, daha güzel bir hale sokuyor. Bunları yapıştırıyoruz. Ondan sonra geliştirilmiş H D ışık yansımaları var. C T R L A diyorum. Kopyala diyorum. Ve bunları da buraya yapıştırdıktan sonra arkadaşlar beş modda bir, iki, üç, dört, beş. beş modda hazır. Bunları da nasıl sileceksiniz? Hemen söylüyorum. Ee, texture modunu siliyorsunuz. Sildikten sonra overwrite siliyorsunuz. Haberiniz olsun. Bu tamam. Bu tamam. Şimdi sıra Türkçe yamada. Türkçe yamaya giriyorum. Dediğim gibi bunun da özellikler ayarına bakın. Bu çünkü Windows X P olması lazım. Ee, buna giriyoruz. Girdikten sonra ileri diyoruz. İleri diyoruz. İleri diyoruz. İleri diyoruz. İleri diyoruz. Ee, oyun sizde orijinalse zaten direkt gelecek. Ha, orijinal değilse arkadaşlar Witcher'ın kurulu olduğu klasöre gireceksiniz. Bakın aşağıdaki yol benim böyle. Kur diyorsunuz. Videoyu kesmeyeceğim. Valla grafik modu çok güzel oldu. Size tavsiye ederim grafik modunu kurmanızı. Sadece şöyle bir muhabbet var. Ee, oyuna her girdiğinizde grafik modunu etkinleştirmek zorundasınız. Haberiniz olsun.
Son işlemler diyor. Bunları kapatın arkadaşlar. Son deyin. Türkçe yamayı da şu şekilde sileceksiniz. Denetim masasını açıp program kaldır diyorsunuz. En aşağıda The Witcher Türkçe yama kaldır var. Buna tıklayıp kaldır diyorsunuz. Çıkan ufak ekranda evet ya da devam diyorsunuz. İşlem bu kadar. Tamam, sıra şimdi grafik modunda. Bu Reshade Setup arkadaşlar, kurulum yapmanıza gerek yok. Direkt açtığınız gibi böyle. Oyun sizde orijinal olsun ya da olmasın fark etmez arkadaşlar. Şimdi yapmamız gereken şu. Burada üç tane Witcher var değil mi? Bakın. Bir tane en aşağı en aşağıdakini seçiyorum. Bakın ne diyor? Witcher klasörü, sistem, Witcher exe. Bakın. Şu, şu önceyi siktir edin. Bak burada ne yazıyor? The Witcher Enhanced Edition Sistem Witcher nokta exe. Tamam mı? Bunu seçiyorsunuz. Next diyorsunuz. DirectX dokuz arkadaşlar I P'si. Next diyorsunuz. Bunu tıklıyorsunuz bir kez. Burada açılacak efektler diye ben bir video koydum. Buradan efektleri açacaksınız. Şimdi ben bu şekilde hemen kamera, e, kameradan fotoğrafını çekmiştim açılacak efektlerin. Şimdi Sweet F X var. Bunu açıyoruz. Burada Just F X var. Bunu açıyoruz. Just F X'i açtıktan sonra D P X var. D P X'i açıyoruz. Fake H D R var. Fake H D R açıyoruz. Luma Sharpen var. Luma Sharpen'ı açıyoruz. Ondan sonra burada S P A var. S P A'yı açıyoruz. Technicolor iki var. Technicolor ikiyi açıyoruz. Legacy F X'i açıyoruz. Adaptive Sharpen var. Bunu açıyoruz. Onun haricinde bakıyorum, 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 bakıyorum. Şöyle bir yok. Şimdi aşağı iniyoruz, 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 iniyoruz. Bakın. Astray F X var, tamam mı? Blue Sky Defender yazıyor hatta. Bunu açıyoruz. Burada Temporal A A F X var. Bunu açıyoruz. Bunu açtıktan sonra burada R S R Retro Arc diye bir şey var, tamam mı? Buradan Chroma City Simfield var, tamam mı? Bunu seçiyoruz ve işlem tamam. Toplamda dokuz tane efeğin, efektin açılması lazım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Next diyorum.
Finish diyorum. Oyunun kurulu olduğu klasörü açıyoruz arkadaşlar. Ee, burayı açtıktan sonra sistem klasörüne giriyorsunuz. Burada Reshade Shaders diye bir klasör var. Bunun içine giriyorsunuz. Atılacak klasörü var. Buna giriyorsunuz ve The Witcher bir grafik modunu kopyalayıp buraya yapıştırıyoruz. Burası tamam. Burası tamam. Burası tamam. Ha, diyelim ki grafik modunu nasıl kaldıracağız? Reshade'i açıyorsunuz arkadaşlar. Ee, Reshade'i açtıktan sonra dediğimiz gibi gene buraya kadar aynı kurulumu yapıyorsunuz. Burada Uninstall Reshade and Effects var. Bunu seçip Next diyorsunuz. Sonra Finish ekranı çıkıyor. Finish diyorsunuz. Dedikten sonra oyunun kurulu olduğu yere geliyorsunuz ve sistem klasörüne giriyorsunuz. Reshade Shaders klasörünü ayrı olarak da aşağıda Reshade Preset var. Bunu siliyorsunuz. Ha oldu da diyorsunuz ki abi burada fazla Reshade dosyası var Reshade ile başlayan. Onları da siliyorsunuz ve arkadaşlar işlem bu kadar. Onun haricinde bir tık F P S'imi yükseltmek istiyorum diyorsanız Nvidia denetim masasını açıyorsunuz arkadaşlar. Direkt ya da şuraya Nvidia kontrol paneli de yazabilirsiniz. Bu isteğe bağlı. Zaten oyun eski bir oyun. Yani yapın ya da yapmayın ama yapmanız daha yararlı. üç D ayarlarının yönetilmesinden program ayarlarına giriyorsunuz. Burada Scarface seçiktir arkadaşlar. Siz burada en aşağıda bakın gördüğünüz gibi The Witcher, Witcher Exe var, tamam mı? Zaten burada bakıyorum, başka bir şey de yok. Aynen. Şöyle baktığım zaman. Ha bu arada Launcher'ı kesinlikle seçmiyorsunuz. Witcher Exe'yi seçiyorsunuz. Seçtikten sonra burada arka plan uygulamasının maksimum kare hızı diyor. Bunu açıyorsunuz. Bunu açıktan arkadaşlar iki yüz F P S'e getiriyorsunuz. Getirdikten sonra maksimum kare hızı var. Bunu açıyorsunuz. Açıktan bunu da bir bin F P S'e getirip F P S'inizi bir tık boostluyoruz. Bunu da kapatmak için geri yükle diyorsunuz. Alttan uygula diyorsunuz. Ve bu işlemde tamam. Evet, gösterecek başka bir şeyim kalmadı. Şimdi oyuna girelim. Ee, oyunda ayrı olarak açmamız gereken bazı dosyalar var. Onları açalım. Sonra işlem tamam. Türkçe yama çalıştı. Grafik modu çalıştı.
Tamam. Ve arkadaşlar Texture modu da çalıştı. Şimdi yapmamız gereken şu: klavyeden Home'a basıyoruz. Skip Tutorial'a basıyoruz. Reshade Preset'a tıklıyorsunuz. Reshade Shaders'a tıklıyorsunuz ve The Witcher bir grafik modu Diyablo Caner dosyası. Bakın grafik modunun kapalı olduğunu şu şekilde anlayabilirsiniz. Menü yeşilse grafik modu kapalıdır. Ama select dediğimiz zaman menü beyazdır. Bu kadar. Açık olan dosyalarımız bunlar bu şekilde. Home'a basıyoruz ve burada artık bir ilişkimiz kalmadı. Seçeneklerden benim grafik ayarlarımı şu şekilde size göstereyim. Grafik ayarları bu şekilde. Kontroller aynı. Sesten sadece müziğin sevi müziğin sesini kapattım. Onun haricinde bin dokuz yüz yirmiye bin seksen oyunun yani gamma değerinin bir tık daha alın. Şimdi benim normalde ben şu an mahzendeyim oyunda. O yüzden oyunu daha önceki kayıtlarımı alacağım. Mesela şuraya al. Önceki bir kaydımı açtım şu an sizlere. Hani oyunu daha iyi görebilin diye. Şimdi evet, gördüğünüz gibi oyun açıldı. Ben şöyle göstereyim, şuraya geçip. Şimdi Home'a basıyorum. Bakın tüm efektleri kapatıyorum arkadaşlar şimdi. Bu oyunun sadece texture modunun kurulu olduğu hali. Ama baştan açmaya başlarsam şu şekilde. Bakın D P X, Chromesity, H D R, Technicolor iki, Tint, Adaptive Sharpen, Luma Sharpen, T A, A M D Fidelity Fix. Böyle gördüğünüz gibi. Tüm efektleri açtığımız zaman ise arkadaşlar The Witcher bir bu şekilde oluyor. Şimdi ben kendi kaydıma geçmek istiyorum. Yükle. Yükle. Benim kendi orijinal kaydıma geçiyorum. Dediğim gibi ben en son mahzendeydim oyunda. Şöyle sesimizi ayarlayalım. Arkadaşlar iki dakika bir hemen videoyu kesip geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. iki dakika bir yere gitmem lazımdı. Şimdi. Bu ne lan?
Şurada bir varil var. Bakalım. Vallahi arkadaşlar size şöyle söyleyeceğim. Ya Witcher bir bana göre zor bir oyun değil. Sadece bu, hani bıçağın vuruş stillerini ezberlemeniz gerek. Ne yapmak istiyorsun kardeş? Ben bir ayin yapmak istiyorum. Eyvallah. Geldi bizim yavşaklar. Bak mesela şimdi. Hayır, bu değil. Diğeri. Bak şimdi kılıcı çıkardım ya. Şimdi bak. Nerede C? X, C, tamam. Şimdi bak bıçağın arkadaşlar toplam çıkabilirsem. Bıçağın üç tane arkadaşlar stili var, tamam mı? Biri kuvvetli stil. Yani bazı yarat güçlü yaratıklar için kullanılır. Hızlı vuruş yapmayan yaratıklar için kullanılır. Siz genellikle X'teki seri vuran F şeyi kullanacaksınız. C grup savaşlarındakileri kullanacaksınız. Size benim her zamanki tavsiyem arkadaşlar, X tuşuna basın ve kılıç bu şekilde bunu kullanın. Basılı tutuyorsunuz. Sarı ışık çıktığı zaman bir daha basıyorsunuz. Bakın. Yaratığa ma mouse'un şeyine yaratığa doğru tutuyorsunuz. Basılı tutuyorsunuz. Vuruyorsunuz, vuruyorsunuz. Orada bir sarı kırmızı ışık çıktı ya. Sarı ışığı gördüğünüz gibi bas bırak yapıyorsunuz. Ve geri basılı tutuyorsunuz arkadaşlar. Yani basılı tut. Sarı ışığı gördün ya, bırak, bir daha basılı tut. Bu kadar. Combat mekaniği bu kadar arkadaşlar. Hani e, ben sadece anne anlatış şekli bu şekilde, öyle söyleyeyim. Şimdi gel bakalım. İki tane geldi. Bak şimdi. Basılı tut. Vur vur vur. Basılı tut, vur vur vur. Basılı tut, vur vur vur. Ee, şu an kaç vur? Tam yerde. Şöyle cesetlerini arayabiliyor muyum şu an?
We'll speak later. The cockatrice is a dangerous foe.
Ya gerizekalı sus. Şu an seninle bir alakam yok. Evet. Onun haricinde arkadaşlar oyunda kayıt F beş tuşuyla F beşe basıyorsunuz ve oyun kaydediliyor. Bu kadar. Ana menüye dön diyorum. Oyundan çık diyorum. Ve bu kadar. Tam ekran kamera yapıyorum.
Evet arkadaşlar, size bu videoda The Witcher bire, yani kısaca The Witcher Enhanced Edition oyununa Texture mod, yani model modu, yani y- mo- e, modellerin yenilenmiş halini modu olan Texture modu nasıl indirirsiniz bunu gösterdim. Nasıl silersiniz bunu gösterdim. Grafik modunu nasıl indireceksiniz, nasıl kaldıracaksınız bunu gösterdim. Türkçe yamayı nasıl indireceksiniz, sileceksiniz bunu gösterdim. Texture modunu indirirseniz yanında beş tane modu da beraberinde indirebiliyorsunuz. Onun haricinde indiremiyorsunuz. O beş modu da nasıl sileceğinizi gösterdim. Umarım videoyu sevmişsinizdir arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki oyun ve mod videosunda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.